Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir birlikte şehir yok etme, yani şehir patlatma oyunu 4 oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar, bu videoya abone olunuz, like atın. Ben de bunu sizin için çekiyorum. Şimdi nerede benim en sevdiğim? Arkadaşlar bak, beni sevindiriyorsunuz. Sonra abone oluyorsunuz. Gel bakalım bana. Binayı kaldırdım. Şimdi düşün. Abi oradaki bina kendi kendine yıkıldı. Cızı puç. Böyle vurayım biraz. İşte bu. Tamam, burayı yok ettik. Şimdi geceye saldıralım. Şimdi şuraya. Uçaklar uçaklar saldırın. Uçaklar saldırın abicim. Burada canavarlar var. Şuradan bir tane canavar çıksın. İkinci canavar gelsin. Sen şuradan çık. Canavar yaktı. Vallahi yaktı canavar. Neyse. Şimdi şuralara. Abi hala hayatta yıkılan binalar var. Daha dur, şurayı yıkacağım. Burayı yıkacağım. Bastım güm. Ha, ne çıktı böyle. Şimdi şuraya saldıralım bakalım. Burası nasılmış? Bunu ne yapayım ben? Burada güzel şeyler var. Bu neymiş? Bu ne? Abi deprem bu, deprem, bu deprem, bu deprem. Şimdi bunu göndereyim bakalım, bu neymiş? Neymiş? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Yanardağ mı bu? Oy, ne yaptı bu? Etrafı yıktı bu, etrafı yıktı yıktı. Vallahi yemin ederim yıktı bu. Ya bak, bu çok efsane. Şimdi tsunami'yi göndereyim. Bakalım tsunami nasılmış? Harika. Tamam, burası da yok oldu. Biz şuraya yok ettik. Şimdi asker alma. Bana vuramazsınız. Vurdular tabii. Allah Allah. Kalır kalır kalır. Kalır kalır kalır. Kalır kalır kalır. Şuraya A kamyoneti az önce kaldırdım oy. Da şurayı.
Çıkar, çıkar. Evet. Şimdi şurayı yok edelim bakalım. Burası neymiş? Şimdi UFO göndereyim bakalım. UFO ne yapacak? Arabalar artık cız. Otobüs sen bana geliyorsun. Sen bana geliyorsun. Sen bana gel. Gelin bakalım buraya. Hop. Gel bakalım bana. Tut. Bu. Şöyle kalk. Şimdi bız. Evet. Burayı hemen yok ettim. Şurayı yok ettik. Şunu oynamadık. Aa, bunu oynamıştık tamam. Bunu oynamıştık. Şunu oynamadık. Dünyayı patlatıyoruz. Patlat patlat. Neyse. Buraya da yok ettik. Şimdi hangisi? Şunu hiç. Dur en başa aldım. Hemen saldırdım. Çık şuraya. Hadi kanki gel. Gel. Artık ben bu evde yaşıyorum. Artık ben bu evde yaşıyorum. Ama artık ben bu evde yaşayacağım. Kaldırayım evinizi. Şöyle bir tam yere koyayım. Ama ben bunu yanlışlıkla yaptım. Yanlış tuşa bastım ama ben yapmıyorum. Ben bilerek yapıyorum. Kontrol edeyim seni bir. Cız cız. Şu binayı da yıkayayım. Abi dur. Bir dakika. Şunu atıp burada bitireceğim abi. Dur şunu yanlış. Nerede o? Heh bu. Bunu atıp bitiriyorum burada. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olup like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.